Boncuk! Koş kızım. Koş. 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 Uçuyor benim boncuğum ya. Boncuğum benim uçuyor ya. Gel boncuk gel. Gel karşıya geçelim.
Anam gel gel gel. Gel.
Badem.
Badem. Bad.
Gel boncuk gel.
Badem.
Karşıya geçeceğiz.
Badem.
Gel. Gelin.
Hmm.
Bunların mama yerleri, yeme yerleri burası. Şş, kavga yok. Ha. Bak bu kendini nasıl? Bak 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 eliyle ne yapıyor ona bak. Bak.
Yok değil mi? yirmi dört ay kaç?
Hadi. Gel. Al. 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 Gel. Al al al. Gel gel. Al. Boncuk. Nasıl boncuk? Sevsen onu sevebilirsin.
Kötü bir bademsin. Badem. Badem oğlan bu badem. Nasıl bir şeysin?
Bu yeni katıldı. Çok güzel ya.
Anam çok güzelsin.
Kedileri seviyorsunuz herhalde.
Badem.
Bak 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 bak.
Siz mi bakıyorsunuz bu kedilere?
Evet ben bakıyorum. Hepsi benim kedim.
Evde kediniz var mı?
Var tabii. Evde de iki tane minnoşum var. Ama bunları ayrı seviyorum. Boncuk benim has kedim zaten. Badem sonradan katıldı. Bu kesik kuyruk veya kuyruk <laughs> kesik. Bu sevgi dolu. Bir de bu çok cesur. Köpekten bebekten değil.
Mama senin mi?
Ha benim tırsmıyor. Her yerim mama dolu zaten. Her yerde mama var. Ceplerden. Her yerden mama. Mama, mamaları yiyin çocuklar. Siz yeter ki karnınızı doyurun. Boncuk iş koştuğu için antrenmanlı.
Atletizm yaptığı için mamaya doymuyor zaten. Her gün bekler benim güzelim. Nasıl güzel değil mi sarı kedi?
Ya kuşum.
Ya sarı kediler de bakmak ister miydin sarı kedi?
Bakmak isterdim tabii.
Bunlar çok güzel ya. Şurada Teo var. O da ayrı bir şey, cesur bir kedi. Boncuk ters dönmüşsün. Mama burada mama. Ha, ayrıyeten bir daha istiyorsan. Boncuğu doyuramıyoruz ama sorun değil ya. İstediği kadar yesin. Boncuk mamayı seviyor. Kal bakayım Boncuk. O mamayı bitirdi herhalde sarı.
Hı hı. Bu acıkmış bayağı.
He?
Al, al, al.
Verir mi? Ha?
Hep döküyor ya.
Onlar sonra yiyorlar ya. Kuşlar yiyor. Onlar da nasiplensin. Kuşlar, karıncalar. Hepsi yesin.
Limonlardan
Boncuk hepsini bitir. Sarı sende. Kesik kuyruk. Sevgi doludur bu. Bunun işi gücü sev beni. Sev beni, sev beni. Kesik kuyruk. Kesik kuyruğa bak. Kuyruk da yok. Kuyruksuz. Ne eski kulağı eski kuyruğu kesiklerden. Evet, her gün bu saatlerde geliyorum. Boncuk önce bir atletizm yapıyor. Teo da buraya geliyor. Teo'ya...
Öyle değil mi?
Pardon, bu Teo değil ya. Bu başka bir kedi. Sen bu bölgeye alışma. Ama sana da mama verebilirim. Gerçi bu orada mama yiyor. Şeyde yiyor ama gitti. Gel hadi gel, sana da mama vereyim. Şimdi ona dolanacağım da bir tarafta diğer kedilere mama vereceğim. Sadece bunlar değil. Bir sürü kedi var. Evet.
Hı?
Çocuklar, beş çay mı diyelim? Birazdan bir daha gelirim. Bu sefer yaş mama getireceğim size. Eve geçeceğim. Sizden önce yaş mamayı güzel surata verdim. Ne yazık ki güzel surat o mamayı yemedi.
Ay çok zayıflamış ama.
Çok da zayıflamış, evet.
O fazla yaşamaz.
Yalnız yazık. Görüşürüz.
Ne anlatıyor? Ne? Ne? Ne diyorsun? Mama yiyorsun işte. Daha ne? Mama mı dedin? Hadi görüşürüz. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Bir şey diyor. He? Ne anlatıyor? Ne anlatıyor? Ne anlatıyor? Ne anlatıyor? Şş. Boncuk.